Merhaba arkadaşlar. Bugün çok gündemde olan bir Minecraft oyunun bir sorunu nasıl çözdü-, çözdüğümü sizlere anlatmak istiyorum. Herkes gibi ben de bu sorunu yaşıyordum fakat çok kolay bir yolu var. Öncelikle e, atı diye giriyoruz. Şuradan graphic drivers falan var. Onu seçiyoruz. Tabi atı olanlar için bu. E, buradan bilgisayarımızın tipi falan onları, mesela masaüstü bilgisayar desktop graphics hemen seçiyoruz. Biraz donuyor. Pardon. Burada hangi seri olduğu yazıyor. Ben kendilerimi yap, kendi olduğunu yazıyorum. Mesela benim Radeon X bin beş yüz elli serisi. Onun için hemen X'e tıklıyorum. İşte hangisi ise bunun Suppose veya Auto Detect and Install var. Direkt yapıyor da hiç ben denemedim. Başka şeyler de çıkabilir. Direkt yapın siz. Hangisi ise. Tıklıyoruz. Alttan Radeon benim bin beş yüz elli olduğu için bin X X devam ediyor. Son olarak bunu seçiyoruz. Benim altmış dört olduğu için hemen bunu seçiyorum. Display Results deyince tabi derse bu bilgisayar. Bu donma için sizden çok özür dilerim. Bu indireceğimiz dosya tamamen Minecraft sorununu giderecek. Size yüzde yüz teminat ver-, veririm. Bir çocuk da böyle yapmıştı ancak hani kim tam ayrıntılı vermemişti. Belli olmuyor, kimse de yapamamıştı. Bu eğer bilgisayarınızda driver yoksa yüzde yüz çözer. Bakın burada doksan beş megabaytlık bir de otuz altı. Hani her yerde böyle megabaytlık olmaz ama hani küçük olan değil büyük olanı indiriyoruz. Küçük olan bir işinize yaramaz. Sadece bu büyük olan işinize yarar. Buradan indirip kuruyorsunuz. Tamamen bu kadar. Bunu indireceksiniz. Kurulurken ekran yanıp yanıp sönüyor. Her zaman girdiğinizde şu. Nerede? Nerede lan? Kapatmışım ya. Kapatmak da bir şey ifade etmiyor zaten. Yüklü olmasa, yüklü olunca Minecraft açılıyor öyle. Eğer bad video card drivers derse ya yüklememişsinizdir ya da güncellemeniz lazımdır. Zaten eğer yüklüyse hala o sorun geliyorsa Ee, şeyden yapabilirsiniz. Hemen göstereyim. Donuyor yine ama. Eğer yüklüyse devamını izleyebilirsiniz. Eğer değilse kapatabilirsiniz. Dediğim yolu uygulayabilirsiniz. Eğer yüklüyse ama eğer yüklü değilse yüklemeniz gerekir. Eğer bir dakika şunu bir göstersem. Ee, buradan aygıt yönetici, buradan özelliklerden aygıt yöneticisine giriyorsunuz. Mouse niye böyle gidip gidip geliyorsa anlamadım ben de. Video çekerken böyle oluyor sadece. Neyse. Buradan görüntü bağdaştırıcıları var. İşte bakın zaten X bin beş yüz elli. Buna ters tıklayıp güncelleştiriyoruz. Eğer yük-, yüklüyse güncelleştirince sorun gidecektir. En azından öyle umuyorum. İyi şanslar. İnşallah sorununuzla başa çıkabilirsiniz.